Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane uçak yapılışı öğrendim. Annem öğrendi, öğretmenim atmış, eski öğretmenim. Şöyle bir uçak. Arkadaşlar bunun adı kuş uçak. Şu ucundan tutuyorsunuz. Şöyle ucundan tutuyorsunuz. Sonra bırakınca kanatlarını çırparak çırparak uçuyor. Bugün arkadaşım da yanımda. Bugün arkadaşım da yanımda. Onun da aynı uçaklardan var. Bir tane daha uçak yapmıştım. Şöyle bir uçak. Şimdi ilk önce ben atıyorum. Şu uçağı atıyorum. Atıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu yere çakıldı. Şimdi ikincisini atıyorum. Bunu şöyle tutuyoruz. Şimdi buradan bırakıyoruz. Böyle kanat çırpıyor.
O gitti bilmiyoruz. <laughs>
Arkadaşlar bu da o da gitti. Efe şimdi sen at. Tamam. Arkadaşlar benim iki uçağım da gitti. Bir yerlerde kaldı. Arkadaşımınkinin bir kanadı çırpmış anne bu. Şimdi ikincisini atıyor. Bu da çok güzel bir şekilde.
Rüzgar var ya.
Aa, seninki de kaldı. Abone olmayı
Nerede kaldı ki?
Şurada kaldı. Aa, balkona girdi. Ne yapacağız?
Aa, ne yapacağız?
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Görüşürüz. İsterseniz bu uçağın yapılışını da size gösterebiliriz. Bir makas, bir de küçük bant lazım. Gösteririz. Yapılışına da görüşürüz.